Ee, bazen fikir gelmesiyle beraber tabii ki bazen içerik fikirleri de gelemeyebiliyor. O yüzden benim paylaştığım videoların altına şu konu üzerine içerik çekebilir misin? Şu konuda endişelerim var. Bana bunu açıklayabilir misin? Çünkü siz biriniz, bir kişiniz yüzlerce kişiyi temsil ediyor. O kadar benziyoruz ki. O kadar benziyoruz ki. Sadece bunları temsil etme şekillerimiz farklı, mizaçlarımız farklı. O yüzden benim geçirdiğim dertten siz de müzdaripsiniz. Sizin geçirdiğiniz korkulardan ben de müzdaripim. O yüzden videoların altına şu konuyu deşifre eder misin? Bu konuyu hakkında konuşabilir misin gibi yorumlar yazarsanız benim için konu olmuş olur. Hoşuma gidiyor zaten. Ee, herkese cevap veriyorum fark ettiyseniz. Çünkü ciddiye alıyorum. Tabii bazı kişiler garip garip şeyler yazıyor. Onlar da e, çorbanın değişik baharatları işte. E, böyle yaşıyoruz hep beraber dünya üzerinde. O yüzden merak ettiğiniz şeyleri lütfen yorumlara yazın. Onlar da bana ilham olsun. Ben de onlar üzerine video çekeyim.